Değerli arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Öncelikle yeni abone olan arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum ve hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün aynı zamanda 1 Mayıs İşçi Bayramı, işçilerimizin bayramını da tebrik ediyorum. Arkadaşlar, Finans Sohbet kanalında yer alan konuşmaların birer yatırım kapsamında değerlendirilmemesi gerektiğini söyleyerek cümlelerime başlamak istiyorum. Bu sadece amatörce yapılmış finansal sohbet kanalı arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şimdi dolara baktığım zaman bugün 7,0409'u görüyorum. 7,0409'u gördüğümde değerli arkadaşlar, yine sosyal medyada bir kriz çığırtkanlığı, kriz tellallığı almış başını gitmiş. Şimdi arkadaşlar, yani yok efendim 6.99 psikolojik sınırmış, 7,01'de kriz çıkacakmış. Arkadaşlar 6,99 ile 7,01 arasında 2 kuruş var. Yani 6,99'da ne ülke kurtulur, 7,01'de ne ülke batar. Böyle bir şey yok. Bu tamamen psikolojik bir algı. Ancak 7.00'ın üzerinde kalmaya devam ederse, 7.00'ın üzerinde 3 iş günü kapatırsa 2018 Ağustos'undaki gibi 7.20'leri görme ihtimali olabilir. Yani hoş bir durum değil. 7.00'ın üzerinde durmaması lazım. Dolarda bir rahatlamadan bahsedebilmek için neyi demiştik arkadaşlar? Dolarda bir rahatlama bahsedebilmek için ben daha önceki videolarımda 6.60'ın 6.70'in altına doğru, 6.80'lerin altı ilk durak, 6.70'lerin altına doğru bir süzülme olursa evet dolarda bir rahatlama var demiştik. Ama 6.80 üzerindeki her dolar yukarıya hamle yapabilir demiştim. Ama arkadaşlar sosyal medya izlediğimde kriz çığırtkanlıklarının adam diyor ki borcu var. Ya arkadaş, ülkenin borcu olmasıyla bir ülke batmaz, krize girmez. Ben mesela Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğrenciydim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyken hiç param yoktu. Param yoktu, borcum da yoktu. Sıfır. Çay içecek param bile yoktu. Ama şimdiki durumum mesela 150 bin lira kredi borcum var. Ve 4 bin lira aylık kredi ödüyorum ben. Borcum var, 150 bin lira borcum var ve 4 bin lira kredi ödüyorum. Ama o krediyi ödeyebiliyorum ama onun üzerinde de bir gelirim var. Şimdi ben hangi Selçuk'u tercih ederim? Yani hiç borcu olmayan, üniversitede sıfır, çay parası bile bulamayan Selçuk'u mu? Yoksa 150 bin lira borcu olup 4 bin lira her ay borcunu ödeyip 7 bin lira, 8 bin lira para kazanan Selçuk'u mu? Ben ikincisini tercih ederim. 8 bin lira para kazanayım, 4 bin lira borcumu ödeyeyim. Ya bu da onun gibidir. Önemli olan krize girebilmek için borcunu çevirememektir. Borcun miktarı önemli değildir. Siz 200 milyar borçlanırsınız, 150 milyar dolar para kazanırsınız. Ülkede insanlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde 82 milyon insan, enseye buzlu badem, Antalya sahillerinde güneşlenen falan yok ki. İnsanlar 365 gün 24 saat çalışıyorlar ve para kazanıyorlar. Türkiye ne yapıyor? Yıllık 150 milyar dolar para kazanıyor, 200 milyar dolar kısa vadeli borcu var. Bu 50 milyar doları, 40 milyar doları da cari açıkla veriyordu ve bunu da sıcak parayla finanse ediyordu.
Yani Türkiye'nin borcunu çevirememe gibi bir durum Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca olmamış değerli arkadaşlar. Yani o yüzden ben böyle bir kriz tellallığını falan beklemiyorum. Artı mesela düşünün arkadaşlar, yabancı sermaye gelmiş. Yabancı sermaye geldiğinde Türkiye'de dolar diyelim 3.80'di. 2.80 önce. 2017 3.80 olduğunu düşünün arkadaşlar. 100 milyon dolarlık bir yatırım yapıyor adam. 3,80'de geldiğinde 380 milyon TL'lik bir yatırım yapıyor. 380 milyon TL'lik bir yatırım. Ve adam 100 milyon dolar yatırım yapmış. Bu adamın şu an Türkiye'den çıkıyorum diyebilmesi için, yani bu işi kendimiz açısından düşündüğümüz zaman doları bir de yabancı açısından da düşünmemiz lazım. Yabancı geliyor sana yatırım yapıyor. Yatırım yaptığı zaman da çıkıp gidecek. Bugün dolar ne kadar? 7 lira. 100 milyon. Adam 100 milyon dolarla geldi diyelim 2017 yılında. 3 yıl sonra çıkacak bu adam. Arkadaş bu adam 100 milyon doları şu an 700 milyon dolar olması lazım. Peki hesaplayalım. 700 eksi 380, 380 milyon dolardı 3 yıl önce. Bakıyoruz arkadaşlar 320 milyon. 320 milyon lira para koyması lazım ki bu adam getirdiği 100 milyon dolar alsın ve çıksın. Mesela yabancı yatırımcı olarak. Şimdi oranlıyorum arkadaşlar, 320 bölü 380, adamın 3 yılda %85 para kazanması lazım. Ya arkadaşlar %85 3 yılda bu adam 2 yılda 3 yılda %85 parayı nasıl kazanabilir? Ve bu adam %85 para kazanabilmesi için kazandığı zaman ancak sermayesini kurtarıyor. Bu adam 3 yıldır hiç mi kar etmeyecek? Yani 100 milyon doları 2017 yılında 3.80'den getiren bir yabancının 2020 yılında ya en azından 3 yıldır adam burada iş yapıyor, yatırım yapıyor, mal alıyor, mal satıyor. En azından 110 milyon dolar, 10 milyon dolar kazanmasını beklersiniz. Kazanamıyor. Bu kazanabilmesi için adamın %120, %130 falan para kazanması lazım 2 yılda. Yani 7 lira yabancı için de zor bir durum. Yani yabancının da ben çıkıyorum arkadaş kol kesiyorum demesi için de bir zor, zor durum. Şimdi arkadaşlar ben yaşım itibarıyla 12 Eylül 1980 darbesini gördüm. 2001 krizini gördüm. 94 Tansu Çiller krizini gördüm. Batan bankaları gördüm. Batan bankerleri gördüm. 2008 global krizini gördüm. 15 Temmuz 2016'yı yaşadık hep beraber. Yani saydığım krizlerin sayısı 6 ve 7'dir arkadaşlar. Bu 6 tane 7 tane krizin içerisinden hiçbirinden küçük yatırımcı kar ederek, para kazanarak çıkmış değildir. Onu ben size söyleyeyim. Yani şimdi beni yanlış anlamayın ama sizin DTH'larınızı falan yabancı görüyor. Türkiye'nin normalde DTH'ı 110-115 milyar dolardır. Türkiye'nin DTH'ı 200 milyar dolara çıkmış. 200 milyar dolara çıkmış. Yabancı kriz kopartacak. Bu 200 milyar dolar DTH'ı olan insanlar da doları satacaklar ve para kazanacaklar. Yabancı da buna müsaade edecek. Böyle bir kriz kopmaz arkadaşlar. Böyle bir krize yabancı izin ver. Yabancı nasıl kriz koparır? Yabancı şöyle kriz koparır arkadaşlar. Yani küçük yatırımcı sipere yatmış, eline silahını almış, namluyu silahını sürmüş, baskını bekliyor.
Nedir? Yabancı yatırımcı doları 12 lira yapacak, 11 lira yapacak. Böyle bir şey siz yabancı olsa yapar mısınız? Yabancının parası çok ama yabancı alık değil. Sizin 200 milyar DTH'ınızı görüyor. Yabancı bir krizi kopartacaksa Türkiye'de şöyle koparır arkadaşlar. Bu doları 6.50'ye getirir, 6.0'a getirir, 5.90'a getirir, 5.50'ye getirir. Sizin elinizdeki o DTH'ları 200 milyar doları 170 milyar dolara indirir, 140 milyar dolara indirir, 130 milyar dolara indirir, 110 milyar dolara indirir. Koparırsa krizi orada kopar. Ben hayatımda 8 tane kriz gördüm, 8-9 tane saydım size, hiçbirinde küçük yatırımcının kazandığı, para kazandığı bir kriz görmedim ben. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de kriz, ekonomik krizler şöyle kopar. Bir gün öncesi Türkiye'de tüm hayat tüm sıradanlığıyla devam eder. Otobüse binersiniz, dolmuşa gidersiniz, bankaya gidersiniz, bankadan para çekersiniz, kur olduğu seviyededir, döviz olması gerektiği yerdir. Akşam yatarsınız, sabah kalkarsınız, kur uçmuştur. Mesela 5.50'ye getirdi diyelim adam seneye dolar. Akşam yatarsınız, sabah kalkarsınız, kur 15.50'dir veya 25.50'dir. Yani siz şimdi hazırlanmışsınız, herkes hazırlanmış. Kur 7 lira oldu diye 12 lira olacak dolar. Böyle bir şey yok. Doların gelebileceği maksimum seviye arkadaşlar 7,20 TL'dir. Ha bunun da sebebi nedir? Bakın arkadaşlar, bunun sebebi de bu korona. Koronayı ben de tahmin edemedim. Bu kadar küresel bir ekonomik darbe vuracağını ben de bilemedim. Arkadaşlar bunun buradaki bir ekonomik maliyeti var. Ülkelere biniyor. Bu sadece Türkiye özelinde değil. Türkiye bütün EM'lerde, emerging marketlerin hepsinde bu durum böyle. Bu emerging marketlerin hepsinde durum böyle olunca da Türkiye'nin de bundan kaçması olanaksız. Bunun için FED bildiğim kadarıyla 2 trilyon dolarlık bir fon ayırdı. G20 ülkeleri arkadaşlar, G20 ülkeleri bildiğim kadarıyla 1 trilyon dolarlık da bir fon ayırdı. Ve Avrupa Birliği ECB, Avrupa Merkez Bankası da bildiğim kadarıyla 1 milyar avroluk da bir şey ayırdı, fon ayırdı. Şimdi swap konusuna geleceğim arkadaşlar. Şu köşede yayınlıyorum. Swap nedir? Sanki swap deyince de böyle sosyal medyada filan ya swap deyince böyle süper derecede kompleks, karışık marışık bir şey değil arkadaşlar. O yayınladığım, köşede yayınladığım swap nedir videosunu izleyin, swap'ı öğrenin. Swap çok basit bir şeydir. Değiş tokuş. Al takke ver küllah. İlkel çağlardan beri yapılan bir şeydir yani. Adam zeytin verir, şey alır, çay alır, çay alır, peynir alır, peyniri. Değiş tokuş yapıyorsunuz. TL verirsin, dolar alırsın, euro verirsin, marka şey, pound alırsın. Yani karışık bir şey değil. Şimdi Türkiye'nin bu swap kanallarını yoklaması lazım. Tek sıkıntı şu. Enflasyon raporunda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı çıktığında enflasyon raporunda sorularına IMF ile bir swap çalışmamız yok dedi. Sıkıntı bu. Bugün de piyasa biraz sığ. Biraz da sığ olduğundan dolayı dolar 7 TL'nin üzerine çıktı. Sosyal medya vergisi. Çok saçma arkadaşlar. Çok yazık yani. Arkadaşlar Şunu demek istiyorum. Bu swap kanallarında Türkiye'nin evet swap ihtiyacı olabilir mi? Bakın bir de çok son derece yanlış bir şey var. IMF ile hakkında şöyle düşünüyor. IMF ile standby anlaşması değil arkadaşlar. IMF ile bile bu bir fon. Bakın bu IMF denen International Money Fund. Uluslararası Para Fonu'dur bu arkadaşlar. Bu koronavirüsü için bu bir ekonomik kriz değil. Bu bir sağlık krizi. Uluslararası fon diyor ki arkadaşlar %1 faizli ben 1 trilyon dolarlık bir fon ayırdım. Bildiğim kadarıyla da 105-110 tane ülke, 100 küsur ülke de buna müracaat etti. Bize bu paradan verin de %1 faizli. Biz dış borcumuzla yani Merkez Bankası olarak Eurobond tahvil falan verdiğimiz zaman döviz bazlı tahvil verdiğimiz zaman %2,5, %2'lerden falan borçlanıyoruz. %3'lere kadar çıkabiliyor hatta bizim borcumuz. Ya IMF ile gittiğiniz zaman arkadaş ben de korona mağduruyum. Benim ülkemde de korona ile ilgili sıkıntılar var. Bu 1 trilyon dolardan işte 5 milyar dolar, 7 milyar dolar ben de istiyorum %1 faizi deseniz böyle bir swap kanalı açsanız doların geleceği yeri görün. İlk durak 6.50'dir arkadaşlar. Ha ama bazı insanlar öyle bir algılatıyor ki o sosyal medyada Türkiye IMF ile standby anlaşması ayrı bir şeydir. Standby anlaşması arkadaşlar ekonomik olarak çökersiniz, borç almışsınızdır, borcunuzu geri ödeyemiyorsunuzdur, borcunuzu çeviremediğinizden dolayı standby anlaşması yaparsınız ve IMF gelir bütün ekonomik kararlara el koyar. Burada öyle bir şey yok. Burada ekonomik kararlarınızı ekonomide gene hükümet olarak hükümet kendi ekonomik kararlarını kendisi alacak. Sadece buradan bir fon alacaksın. Diyelim ki hadi IMF olmadı duygusal nedenlerden dolayı. Ve arkadaşlar aynı zamanda Fed, Amerikan Merkez Bankası'nın 2 trilyon dolarlık bir fonu var. Bu fondan da Türkiye bir kanal, bir swap kanalı açabilir. Ki Fed'inkinin ben arkadaşlar kişisel olarak daha siyasi bir kanal olduğunu düşünüyorum. Mesela çok açıkça söyleyeyim. Mesela bizim bir kasa dolusu, Cessna yük kargo uçağı dolusu tıbbi malzememiz, sağlık malzememiz Amerika Birleşik Devletleri'ne yardım olarak gitti. Ve Amerika Dışişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Amerikan Savunma Bakanlığı çok ciddi bir teşekkür yazısı yazdı. Ya bunlar siyasi olaylar, bunlar siyasi noktalar ve buradan ki bir Fed'le bile bir swap kanalı açılabilir. Arkadaşlar ECB'nin var, Avrupa Birliği'nin var, 1 milyar avroluk bir paketi var. Buradan da alabilirsiniz swap kanalıyla. G20 ülkelerin de oluşturduğu bir fon var. Buradan da alınabilir. Sadece IMF ile Merkez Bankası Başkanı enflasyon raporunu açıklarken ben böyle bir swap çalışması yok dedi diye bugün dolar yükseldi. Ama bunu öyle bir noktalara getiriyorlar ki 100 bin, 200 bin, 300 bin izlenen insanlar sosyal medyada dersin ver yansın gitsin. Yazık ya. Gerçekten yazık yani. Değerli arkadaşlar, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi 7.20 belki görülebilir eğer şey olmazsa, yani pazartesi günü. Borsada belki bir olumsuz bir açılma olabilir pazartesi günü, bilemiyorum. Ama dediğim gibi bir swap kanalı açılabilir. Swap kanalı açılırsa da bu bir değiş tokuştur, bu sağlık şeyidir, krizdir, bu ekonomik bir kriz değildir. Borcunu geri çevirememek gibi kriz değildir. Hepinize iyi tatiller, iyi bayramlar diliyorum. 1 Mayıs'ımız tekrar kutlu olsun. Allah'a ısmarladık.